Bu arada merhaba.
Among Us oynayacağız.
Merhaba.
Find Game. Burada hala acaba oyunda birileri gel var mıdır?
Evet, bence de ya.
Airship'ten bakıyorum. Şöyle bol var. Yani nedense nedeni bilinmez giremedim. O zaman şöyle rastgele bir tane gireyim ben. <laughs> Oh, güzel.
Girinli galiba.
Beğendim. Şu yazlı. Yavaş mı bu? Tıkır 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 tıkır. Tıkır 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 tıkır. Ya neden bu kadar yavaşız?
Bilmiyorum.
Hı, kim? Abi ne oluyor? Yiğit, balon bir banana. I'm ready. Banana sensin, kolay gelsin. Dur ya, burada banana. Banana ne mantıksız. Ay çok tatlı, pedini seviyor. Sev bakayım.
Evet.
Sev bakayım. Sev. Uuu, sevmeyeceğim. Valla imposter olursam seni killerim. Sevmeyeceğim bile. Büyük ihtimalle crewmate olacağım. Bakayım. Neden bir tane imposter var? Benim ayarlarımdan bir tane imposter olanları veriyor bana. Hadi çok sıkı. Hook. Neden başlatmıyorsun? Black mısın? Grey misin? Blue musun? Red misin? Banana mısın? Hadi başlat.
Nesin?
Neden? Start yok. Play yok. Neden başlatmamı ya, ha, az kalsın başlayacaktı. Hadi başlat. Ha, starting. Tamam tamam tamam. Abi ya şunlar da ne can sıkıcı. Başlıyor.
Ay.
Elif.
Ay.
Crewmate.
Grime.
Çok güzel. Crewmate normal. Kitchen. Hemen armory. Ha, armory ise çok yakın. Hemen alalım şunları. Gel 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 gel. Hemen de tazelendi. Elif sen bakmayacaksın mı?
Şunu yazayım bakayım.
Yani oyun bu videoyu beraber çekiyoruz.
Evet.
<laughs>
Ay yanlış. Fakat.
Tamam. İlk görevimizi tamamladık.
Ay.
Kargo bay. Burası kargo baya yakın mıydı? Senin bu mutfaktan çıkarak kargo baya hatırlamıyorum, gidilebiliyor muydu? Kolayca senin anam. Ama eyvahlar olsun. Black umarım imposter değildir. Impostersa valla. Şimdi Electrical'da Divert Armory görevi var.
Tek misin?
Anam.
Ay.
Dead by Report. Buldum bol.
The A R.
Tamam.
Ben ben vallahi bilmiyorum.
Okuyamadım.
Skip vote diyeceğim.
Aynen bir şey de yani.
Diamond elmaslı gibi bir şey bu. Bu pembeli ne diyor ya?
Ben benim diyor bir dakika.
Diamond.
Orada değil.
Ben skip vote'cuyum. İlk oy veren benim. Yüzde yüz herkes bana oy verecek ama. <laughs> Oo. Lum. Bu ne? Tamam, biz bekleyelim en iyisi.
Aynen.
Ya çünkü bu kadar sürenin geçmesi. Biz de o sırada biraz sizin tabletlerimizle ilgilenelim.
Aynen.
Tabii oyunda oynayacağız. Sizin tabletleriyle o kadar da dalmamak gerek. Sonunda işte oyun videosu çekiyoruz değil mi?
Aynen.
Bu ikinci video.
İkinci videomuz evet. Aynen.
Burayı biraz geçelim.
Hadi git.
<laughs> Sıkılırsınız diye videoyu durdurmuştum, açmayı unutmuşum. Hemen record. Burada doğayalım.
Ready.
Aa, gördüm gördüm gördüm.
Ay.
Kargo bay. Hayır ya abi.
Oraya git bak. İşte bu, bu ne ya?
Evet, şu şekilde kargo baya ulaşacağız. Meeting room and to I D code. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Orada biri var.
Kim var?
Siyah vardı da sanırım siyah impostor değil.
İmpostor değil mi? İmpostorsa biraz yanlış.
Dokuz.
Ya bu olmuyor.
Hı, sabotaj mı oldu da neden sabotaj görünmüyor? Olsun. Sabotaj olduysa olmuştur. Armory'deymiş. Tüh be. Armory'de Armory'de açtı. Armory'ye gitmiştim. Kötü oldu.
Hmm. Hemen.
Hemen ben hemen gidiyorum. Armory'ye doğru. Meeting room, enter I D. Tamam. Buradan Armory'de başlayabiliriz, değil mi? Ana!
Ay.
Yomin Dumping.
Bu sana oy vermişti değil mi?
Hayır sanırım. Ben mi hakladım seni? Artık gerçeği biliyor. Ben gene skip vote diyeceğim.
Sen şu. Sen buradasın.
Bu arada ben ilk yapan olmayacağım. Yoksa bana biraz o yağar he. Şöyle sonuçta skip vote oy vereceğim, benim bildiğim o. Tamam ya, ben oy verdim gitti.
Kime verdin?
Skip vote dedim.
Ha, skip bot.
Galaxy şey yüzde yüz bana verdi bu arada ya.
Skip bot nerede? Skip bot nerede?
Skip vote'a oy verdiğim için skip vote görünmüyor artık.
Ha.
Çok kalmadı, başlatıyorum.
Canlı yayın yapalım mı bir kere?
Olur. Belki birkaç kere.
Evet.
O. Glorit. Glorit'i atın.
Güler aynen.
Çok sinirli.
Kim eğlendi?
Belki mi? Glorit was not the imposter. Oh. Ben imposter Raymond. Hmm, kargo var.
Kaç kaç kişi kaldınız?
Bilmiyorum sayıyı.
Ya bunlar niye gülüyorlar?
Abi sadece bir görevin tamamını yapmayı başardım bu arada. Bu ne sıkıntılı. Abi hemen ben bir yukarı çıkıyorum. Main hall, meeting room nasıldı? Tamam. Ben şunları takip ediyorum. İlk okumu.
Hmm.
Armory'deki. Quintus. Ha, meeting room. Tamam, hatırladım meeting room neresi. Quintus'e en son gideceğim. Ben Quintus'e en son gideceğim de neden yüz şunun süresi oldu? Hemen Enter I D kodu yapıyorum. Şimdi dokuz yedi sekiz dokuz bir.
Dokuz.
Kodumuz bu.
Tamam, kodumuz.
Quintus Upload Data. Tamam. Quintus'takini yapmak için Upload Data görevi. Hmm. İlk önce şimdi ben şuraya doğru bir ilerliyorum. He, tamam, hatırlıyorum bunu. Abi saçmalama ya. Şurayı, şundakini takip edeceğim. Daha mantıklı görünüyor çünkü.
Görünmüyor senin.
Şurasını hayır. Şu an zorlu bir gördeyim.
Yanlış mı girdin?
Main hall'da tam bu elektrikle çıkan main hall odasıymış.
Aynen bura. Aynen bura, burası güzel.
Buradan kardı şey yapıp buradan telefon görevini yaparaktan anam bananaymış.
Ay. Banana.
Seni sen seni. Evet, binslerimizi kazanalım. Quick diyeceğim.
Banana.
Şimdilik bir el oynadık.
Bunun adı banana.
Hadi bye. Bir dahakinde görüşmek üzere.